Bu gece böyle bitmesin Hançer. İleri gittiğimin farkındayım. Ama söz konusu Melih olunca. Müsaade var mı?
Sabah konuşsak? Mukadder Hanım çok sinirli. Nerede ne yapacağı asla belli olmaz.
Sinem'le ilgili bir şey mi oldu? Bir şeyden mi şüpheleniyor?
Cihan'la evleneceğimizi duydu. Kıyamet kopardı.
Karnı burnunda kadını oturttun sofrada karşıma.
Sus!
Dün gece geç vakitte bahçe kapısının önünde gördüm Melih'i.
Fazla meraklı bir kadın olmasaydı şu an yaşıyor olabilirdi. Hemen benim hamile olmadığımı öğrendi.
Ayrılalım Melih. Bizim bir sonumuz yok.
Birbirimizi suçlamak yerine birlik olmamız lazım.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer Sinem'i kurtarmak istedi ama Sinem yalan söyledi ve Hançer'i kötü bir duruma soktu. Mukadder Hançer'den çocuk istemediğini söyleyerek Hançer'e hakaret etti. Ancak Cihan çocuklarını Hançer'le birlikte büyüteceğini söyledi. Cihan Mukadder'in canavar olmadığını ve Hançer'in Mukadder'e haksızlık ettiğini söyledi. Cihan Melih'in bebeğini kabul etmek istemiyor. Ne yazık ki Cihan Hançer'i sevdiğini söyledi ve başını Hançer'in önüne eğdi. Cihan Hançer'in Melih'e evlenip hamile kalmanın bir hata olduğunu kabul etmesini istedi. Hançer Cihan'ın sevgisini bir iyilik olarak ifade etmesine gerek olmadığını söyledi. Cihan Hançer'den özür dilemek istiyor. Ancak Hançer Melih evde olduğu için Cihan'la konuşmak istemedi. Cihan Hançer'i bundan sonra kaybetmek istemiyor. Lütfen Hançer ve Cihan'ın aşkı için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Ertesi gün oldu ve bahçıvan Melih'in geldiğini ve onu kapı önünde gördüğünü Cihan'a söyledi. Cihan Hançer'in yalan söylediğini düşünecek. Umarız Cihan Hançer'e şaka yapmayı düşünmez. Hançer çocuğunun babasının Cihan olduğunu mümkün olan en kısa sürede ona bildirmelidir. Hançer'le Cihan arasında sevgisini bozulmaya devam etmesine izin vermemelidir. Siz de benim gibi düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Sinem kızını kaybetmekten korkuyor ve o yüzden Sinem Melih'i terk etmeye kararlı. Melih Sinem onu terk edince çok üzülecek. Öte yandan Engin ve avukat Berrin Beyza'nın her şeyi itiraf ettiği ses kaydını dinlediler. Umarız Engin Beyza'nın katil olduğunu öğrendiğinde Beyza'yı hapse göndermenin bir yolunu bulacak. Peki arkadaşlar, sizler bu konularda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.